Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stumble Guys'ta 20, yani seviyemizi 15 yapmaya çalışacağız. İnşallah, ben niye buraya girdim bilmiyorum ama. Seviyemizi 15 yapmaya çalışacağız. Çok yani nasıl yapacağım bilmiyorum ve birinci olmaya çalışacağız. Birinci olmadım bugüne kadar. <laughs> Niye birinci olmadım acaba? Sonra ne acaba? Niye ben birinci olamıyorum ya? Neyse. Hemen videoya geçelim. Videodan geçtim de ben konuşuyorum. Sadece kendi başıma. Bekliyorum. Üf, ses çok kötü ya. Hadi hadi. İnternetim tabii biraz güzel olursa. Birinci olmaya çalışacağım. Birinci olacağım. Birinci olacağım bence. Birinci olurum ya. Sen video 50 saatmiş hala birinci olamıyorum. Çok komik olurdu öyle de. Oğlum ben de ya çok kötü geldi ya. Keşke şunun üstüne atlayabilsem. Anasını. Kayıyor ama ben burada. Niye? Şimdi ben bunda bile birinci olamayacağım şu anda. Bak şöyle şuradan varsak. Şöyle yaptım mı? Sen ben kaybedeceğim. Kaybedeceğim. Oha, adam direkt şak diye atladı, sen kaybettin kanka. Neyse hadi birinci olursam, birinci olduğum anda videoyu bitiriyorum derdim. Ama 2000 saat olacağı için videoyu bir şey yapmayacağım. İnşallah birinci olacağım ya da birinci olacağım. Canım ne isterse onu yapacağım. O en sevmediğim, yani nefret ettiğim ya. Bunu hayatta bir şey, ben bunu kazanırsam gelin çok fazla şey yani çüş derim artık kazanırsam. Nasıl oldu lan bu? Neyse, çok da umurumda değil. Kanka beni bir sal ya. Çok hızlı buraya geldim. Hayır. Ben işte bak. Burada çok kötü olmuştum. Burada hemen çok kötüyüm ben burada. Kanka ama hayır ya. Hayır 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 hayır. Ben şuna gitsem şöyle.
Aga hayır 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 hayır, bir yanlışlık var. Sarılara bir tek Level C5 2 var. Hadi. Level C5. Hadi ne olur. Becerdim becerdim becerdim. Ama kanka. Kanka oha anasını satayım. Yes buna dur, buna dur, buna dur. Beni niye zıplatıyorsun ki bu? Bu beni niye zıplattı? Kanka birisi geçmiş bile. Sen düşün yani. Baba harbi çok iyi var. Bana la. Oha ben nasıl becerdim lan? Anasını nasıl becerdim lan onu? No, lütfen tekrardan tekrardan patlıyor. Hayır, hayır. Hemen kesin kaybettim. Bunda kadar kazanırsam artık. Kanka hayır ya, öf. Lanet gelsin. Label C5 2 var. Baba hani çok iyi var. Kanka. Hemen çıldırırım bu arada. Kanka benim gitmem lazım. Hı? Ben bunu yapamayacağım. Hayır. Hadi lan. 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 Ya. Ya. Yaptım lan. Yaptım lan. Yaptım lan. Yaptım lan. Oğlum ben bunu nasıl yaptım lan? Aga çıldıracağım nasıl? Abi nasıl yaptım lan? Nasıl yaptım ben bunu? Ben bunu nasıl yaptım? Hadi lan, hadi lan. Birincilik lan. Birincilik lan hadi. Bana laha iki baba abi çok iyi var. Bana aha adamlar zaten bilmiyorum. Yanlışlıkla buraya geldim ama neyse. Olacak o kadar da. Sende bu işler var. Sende o işler var. Ben şu çıkacaktım. Kanka bence şunu atlayabilir miyim?
Bir dakika, bunun üstüne çıkıp bir dakika, no reaction, no reaction. Hayır, bir dakika, hayır, hayır. No reaction. No reaction. No reaction. Çok iyi var. Hadi çık. Kanka hayır. Arkadaşlar, ben videoyu kapatıyorum yani, çok kötü oldum. Neyse. Böyle güzel video yapmış olduk. Ellerinize izlediğiniz için çok teşekkürler. Olmadı ama izlediğiniz için çok teşekkürler. Ellerinizle öpüyorum.